Sinema ve Mimarlık serisinin yedinci bölümüne Metropolis filmiyle devam ediyoruz. Metropolis'in yönetmenliğini Fritz Lang, senaryosunu ise eşi Thea von Harbou üstleniyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yapımı olan film, dışavurumcu Alman sinemasının en önemli örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Film, modernist üsluplu yüksek yapılar topluluğunun oluşturduğu bir manzaraya açılıyor. Cam, çelik ve betondan oluşan sonsuz bir kent tasvir ediliyor. Mimari temsiller ve setler yönetmen Lang ve yine bir mimar olan Erich Kettelhut tarafından tasarlanıyor. Filmin başarılı bir prodüksiyon örneği olarak gösterilmesinde yönetmen Lang'in mimarlık eğitimi almış olması da önemli bir faktör taşıyor. Filmde kalbi simgeleyen dev bir gong kullanılıyor. Walter Gropius'un modern anıtıyla benzerlik gösteren bu çalışma mimari ile sinema arasında bir köprü görevi görüyor. Filmde dikkatimizi çeken bir diğer şey ise Metropolis'in en yüksek yapısı olan Babil Kulesi oluyor. Film, modernite ve sanayileşmenin getirdiği problemlere atıfta bulunarak günümüze değin adından söz ettirmeyi başarıyor. Sinema ve Mimarlık serisinin yedinci bölümüne Metropolis filmiyle devam ediyoruz.